Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Son 3-4 senedir şahsımla ilgili yapılan karalama çalışmalarının sizler de farkındasınızdır. Yurt dışına çıkmış olduğum son 7-8 aydır zamanda da bu çalışma zannederim ki misliyle katlanarak devam etmektedir. Kıymetli dostlarım, bu konulara açıklık getirmek için peş peşe 3-4 tane video çekmemin doğru olacağını düşündüm. Bu ilk videoda ilk yapılan algı çalışmalarını ve bunların şahsım diye neticelerini anlatmak isterim. Kardeşlerim, ben ilk yurt dışına çıktığımda hakkında şöyle bir dedikodu yayınladılar. Dediler ki, Sedat Peker YPG'ye yani PKK'nın Suriye koluna silah satmaktan hakkında gıyabı tutuklama verildi. Interpol kararı çıkarılıyor. Ve bu dedikoduyu o kadar çok yaydılar ki ben sadece gülüyordum tabii. Arkadaşlarımız bana neden gülüyorsun dediklerinde böyle bir şey anlatıyorlar. Bu çok komik. Buna inanacak herhalde bir tane insan bulunmaz demişti. Kıymetli dostlarım, Suriye'de, Bosna'da, Çeçenistan'da, ve dünyadaki diğer Müslüman Türklerin yaşadığı coğrafyalardaki sıkıntı anlarda insan ekipmanlar ve insan yardım araçları gönderdiğim doğrudur. Eğer ki bir yere ben silah gönderdiysem de buralara göndermişimdir. Ve bu silahları da satarak değil, kendi çocuklarının rızkının parasıyla göndermişimdir. Ancak ileride herhangi bir kanuni sorumluluk doğmasın diye, bu sözler yanlış anlaşılmasın diye herhangi bir silah yolladığını özellikle belirtip sadece insani ekipman yolladığını söylemek istiyorum. Kıymetli dostlarım, şimdi söylediğimi lütfen iyi dinleyin. Hayır filan yok. Eğer ki benim YPG'ye silah sattığıma bir tane normal insan inanıyorsa ben onun aklını seveyim. Eğer ki bu adam devlet görevlisi ise makamı, mevkisi, konumu önemli değil. Her kim olursa olsun onun aklını iki çere seveyim. Ve ona tavsiye devletin o şerefli makamını asla boşuna doldurmasın. Aslında bunların tek amacı bana oluşturmak istenilen dosyada bir gizli tanık beyanında bunu geçiriyorlar sorduklarında YPG'ye silah sattı mı? Hayır satmadı. Tamam. Zaten herhangi bir suçlamanın olacağından değil. Ancak yapılacak gözaltından sonra oluşturulacak fırtınada sosyal medyada koparmak istedikleri fırtınanın sermayesi olsun diye Sedat Peker YPG'ye silah satmış. O bölümünü koyacaklar. Yoksa böyle bir şeyin olabilmesi Normal akıl sağlığı olan kimsenin inanacağı bir şey zaten değil. Daha sonrasında sosyal medyada şeyi döndürmeye başladılar. Sedat Peker'in bir Rus kadına tecavüz olayının dosyası yeniden açılacak. Sizin huzurunuzda yemin ediyorum. Allah'a yemin olsun. Ben böyle bir şeyle hiçbir zaman suçlanmadım. Ben böyle bir konuyla ilgili hiçbir zaman ifade vermedim. Sadece gazetede bu haberin çıkmasına sebep olan polislerle ilgili savcılığa gidip şikayet dilekçesi verdi. Kıymetli dostlarım. Bu olayın zaten hilenin bir parçası olduğunu anlamak için çok zeki olmaya da gerek yok. 17-18 sene önce olduğu söylenen iddia edilen bir olayı gizli tanık veya normal bir tanığın beyanına dayandırarak sosyal medyada yapılması amaçlanan lincin parçası haline getirmek için bir soru soracaklar. Böyle bir şey yaptın mı? Yapma. Bu kadar. Zaten kanunen böyle bir şeyle Allah korusun diyelim ki yapmış olsam bile benim suçlanabilmem mümkün değil. Zaman aşımı olmuş. Bir konuyla ilgili zaten soru sorulabilmesi kanunen de mümkün. Tabii ki bu yaymaya çalıştıkları delikodular ve yıpratma çalışmaları bir karşılık bulmayınca en komiklerinden birini hemen peşinden yaptılar. Neymiş ben yurt dışına çıkmışım, darbe olacakmış, darbecilerle anlaşmışım, darbeye karşı durmayacakmışım. Sevenlerimi de bu yönde yönlendirmeyecekmişim. Kıymetli dostlarım, size 15 Temmuz'la ilgili bir anımı anlatmak isterim. Yanımda bir belediye başkanı misafir arkadaşım vardı. Antalya'da oteldeydi. Olaylar olmaya başlayınca, askerler sokağa çıkınca belediye başkanı arkadaşımız dostlarını aradı. Onlar vasıtasıyla bunun bir darbe olduğunu öğrendik. Tüm sevdiğim arkadaşları, ekip lideri konumunda olanları veya bulundukları toplumda söz sahibi olanları aramaya başlayarak kritik noktaları yönlendirmeye başladı. köklüğe askeri okulun oraya, Çamlıca'daki yerlere. Şu an Sümül Efendi Vakfı'nın başkanı olan benim öz kardeşim diye hitap etti. Muhammed Serkan Gül Hoca'yı arayarak kendisine dedim ki kardeşim neredesiniz? Kendisi cevaben bana şunu söyledi. Çamlıca taraflarında olduklarında. Çamlıca'daki verici istasyonlarına gidin. Mutlaka orayı abluk altına alın. Orası bizim için çok önemli dedi. Bu darbenin başarıya ulaşmaması için çok önemli dedi. Kardeşim iyi niyetiyle bana şunu söyledi. Dedi ki, abi biz sana reis diyoruz. Senin fikirlerine önem veriyoruz, değer veriyoruz. Ancak Sayın Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmadı. Bu şartlarda bizim bunu yapmamız doğru olur mu? Kendisine şunu söyledi. Benim öz kardeşim dedi. Bu ülke sadece Sayın Cumhurbaşkanı'nın ülkesi değil dedi. Bu ülke bizim bir ülkemiz. O yüzden dolayı bir açıklama beklememize gerek yok. İkinci şartta diyorsun ki yaşadığı, öldüğü belli değil. Diyelim ki öldü dedi. Geçmişte birkaç cemiyette karşılaştığımız, tanıştığımız için kendisine abi diye hitap ediyoruz. Abi dediğimiz adamı eğer ki şehit ettilerse, onun intikamını almazsak biz namussuz konumuna düşmeyecek miyiz? Bu sebeple sokağa çıkmamız gerekmez mi kardeşim demişti. Allah ondan razı olsun. Bu konuyu daha sonraki sohbetlerinde birçok kişiye de anlatmıştır, söylemiştir. Kıymetli dostları, cezaevlerinde tüm mahkumları, aynı davada yargılandığımız insanları bile aile yatırımlarının cenazelerine gönderdiler. Bir tek beni göndermediler. 15 Temmuz darbesinde etkisiz hale getirilecek ilk 26 kişiden biri olduğum için Ankara Gürbün Ceza Mahkemesi'nde müşteki olarak yargılanmaktayım. Bu şeref benim dünyada çocuklarıma bırakacağım en büyük şeref. Ve tek sivil olarak o 26 kişilik listede ben varım. Geri kalanı devletin ve hükümetin en üst ricali. Kıymetli dostlarım, bunlar bu şekilde yaptıkları algı çalışmaları sayesinde ve neticesinde birçok televizyoncuyu yıldırdılar. Tarlarına hakaretler ederek, kendilerine hakaretler ederek, çocuklarını tehdit ederek. Bakın iki aydır televizyonda bir tane FETÖ kelimesi bile geçmiyor. Sanki bu adamlar bizim ülkemizde bu kötülükleri hiç yapmadılar. Sanki unutturulmak için nazasa yatırıldılar. Diyorlar ki şunlar görüşüyor barışacakmış, bunlar görüşüyor barışacakmış. Yüce Allah'a emin olsun. Sizin huzurunuzda söz veriyorum. Kim barışırsa barışsın. Ben barıştım. Bizim insanlarımızı öldürdüler. Benim üç hücremde yatan abi diye hitap ettiğim Muzaffer Tekin'i e öldürdüler. Bizim aramıza kan girdi. Ben onlarla barışmayacağım. Çünkü onlar bizim vatanımıza öldürdüler. Kıymetli dostlarım, yaşadığım bunca iyileştikten sonra birçok arkadaşım bana gelip şunu soruyor. Allah aşkına senin tecrübelerin önemli. Bize ne olur tecrübelerinden biraz anlat diyorlar. Bugüne kadar aklında kalan en çok şey nedir? Birden şunu söyledim onlara. Bizim sünniler dedim. Ben canlı hocası olan bir dedenin çocuğuyum. Radikal sünni olan bir annenin oğluyum. Kendim de sünni gelenekten gelmiş, sünni olarak ölecek bir kişiyim. Ancak cevap olarak onlara şunu söyledim. Eğer ticaret yapacaksan bizim sünniler para kazanmasını çok iyi bilirler. Ticareti bizim sünnilerle yapacaksın. Ancak eğer bir yola çıkıyorsan da yola alevilerle çıkacaksın dedim. Çünkü bizim sünnilerin parasına, makamına, mevkisine senden dolayı saç deli kadar zarar göreceklerini anladığında o saç deli kadar zararı alıp bir umman haline getirirler. Vicdanen ileride kendilerini rahatlatmak için. Senin onlar için yaptıklarını unutabilmek adına senin saç teli kadar hatanı alıp umman haline getirirler. Alevilerle yola çıktığın zaman ise senin saç teli kadar bir kusurun varsa da biz bu adamla yol arkadaşlığı yapıyoruz deyip o saç teli kadar kusuru tamamen öpmeye gayret ederler. Bir arkadaşım bana dedi ki Allah aşkına dedi bunu yayınlamayalım Biraz önce düşüncemi söylemişti. Ben de ona şunu söyledim. Neden? Bana dedi ki zaten seven insanların üzerinde algı çalışması yapıyorlar. Bazı insanların sevgisini kaybedebilirsin. Kardeşleri Allah'a emin olsun. Ben sevgi böceği değilim. Beni kimse sevmesin. Ben doğru olduğunu bildiğim şeyi söylemekten asla vazgeçmeyeceğim. Cezabından çıkıp çok rahat bir hayat yaşayabilirken bile o anın şartlarında ülke için gerekli olduğuna inandığım en sert sözleri söyledi. Ülkenin gündemini adeta değiştirdi. Ben gene şunu rahatlıkla söylüyorum. Ticaret yaparken bizim sünnilerle yola çıkarken ise Alevilerle çıkmanın doğru olduğuna genç kardeşlerime salık vermek istiyorum. Kardeşlerim şahsınla ilgili yapılan bazı suçlamalarla ilgili bazı uyuşturucu bağımlıları, bazı ruh fahişeleri, bazı kalitesiz insanlar tarafından şahsınla ilgili yapılan çalışmalarla ilgili birkaç video daha yayınlayacağım. İnşallah kafanızın içerisinde soru işareti yoktur. Bunu biliyorum. Ama tarafsız durumda olan insanların kafasında oluşacak soru işaretlerini bunların değiştirebilmesi adına yayınlayacağım. Kardeşlerim. Her zaman söylediğim gibi ben yıkılmaz değilim. Ancak bana güvenip bana yaslananların yıkılmasını asla müsaade etmem kardeşlerim. Birilerinin ellerinde birçok yetkisi varken birçok dostumuz arkadaşımız var. Birçok tanıdığımız var.